Mersin'e kar yağınca mı, gün tersine doğunca mı? Mersin'e kar yağınca mı, gün tersine doğunca mı? <clears throat> Başkasının olunca mı geleceksin yar yanıma? Başkasının olunca mı geleceksin yar yanıma? Mersin'e Mersin diye diye Mersin'e geldim arkadaşlar. Burası Mersin. Limon ağacı bu da. Bakın limonlara. Organik doğal limonlar. Mandalina ağacı. <clears throat> Adana, Mersin, Tokat'ımı yersin. Evet geldim ben Mersin'e. Hani Mersin arkadaşlarım, Mersin ablalarım, Mersinli kardeşlerim, Mersinli dostlar. Neredesiniz? Ben Mersin'e geldim. Hani çayınız, kahveniz? Kim davet edecek beni evine misafirle? Cevap verin bakalım. Burası eski devlet hastanesinin o yan tarafmış arkadaşlar. Mersin eski devlet hastanesinin oradayım şu anda. Sağlık Mahallesi diye geçiyormuş. Bu taraflar Sağlık Mahallesi diye geçiyormuş. Belki bilenler Mersinliler bilirler ama ben ilk defa geldiğim için bu tarafa ismi böyleymiş yani. Mersin eski devlet hastanesi Sağlık Mahallesi'ymiş buralar. Toroslar tarafı mı diyorlar? Ama ne bileyim işte bir şeyler diyorlar. Neyse arkadaşlar size göstermek için azıcık video çekeyim dedim. Çekemedim. Ve Mersin'in denizini göstereceğim size. İnternetim olursa Mersin denizinden, sahilinden canlı yayın açacağım. Mandalin bitmiş ha işte bakın arkadaşlar. Mandalin kalmamış. Bitirmiş, toplamışlar mandalinayı. Ama limon var. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize teşekkür ederim destekleriniz için. İyi ki varsınız. Can dostlarım, Melek ailem. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben aşağı ineyim, bol bol limon yiyeyim. Ekşi ekşi. Ekşi ekşi. <laughs> Kız sus. Şey yok ya, canlı değilim. Video çekiyorum. Video çekiyorum şu anda.